Selamünaleyküm dostlar. Videoya hoş geldiniz. Yine bir hazır sistem videosuyla karşınızdayız. Bu videoda sizler için on dokuz bin beş yüz liradan başlayan otuz yedi bin üç yüz lira ve otuz beş bin olan üç tane sistemimiz var dostlar. Videoya başlamadan önce dostlar ayrıca bir abone olup like atarsanız sevinirim. Çünkü izleyen arkadaşların yüzde doksanı abone olmamış. Bu da bizi üzüyor. Diyerekten videoya girelim dostlar. İlk sistemimiz Ütopya'da bulunan Gizem Kuşku Brush isimli kasa. Zaten bunun öncesinde göstermiştik dostlar sizlere bu kasayı. Fiyat olarak artış olmadığı için hala gösterebilirim. Baktığım zaman içinde bulunan i üç on üç bin yüz F dostlar. Zaten dört bin altmış lira darbasız çalışacaktır. Herhangi bir işlemci yükseltmenize gerek yok. Ama eğer ki işlemciye odaklı çok fazla oyun oynuyorsanız burada i beşe geçmenizi öneririm. Ve bana kalırsa normalde geçin yani burada i beş on iki bin dört yüz F'e. Çünkü hem ön bellek miktarınız artıyor, hem de çekirdek gücünüz, hem de dört çekirdekten altı çekirdekli bir işlemciye geçiyorsunuz dostlar. Bunu hesaba kataraktan bu aradaki bin beş yüz lira fark. Hiçbir şey zaten baktığımız zaman da i üçün en son nesli dört bin yedi yüz lira. i beşin on ikinci nesli de zaten beş bin altı yüz lira. Hani aradaki fiyat farkına geçirdiği için sorun yok burada. Anakart olarak zaten H altı yüz on M K'dan başka kullanmıyorlar D D R dört Intel soketlerde. RAM olarak baktığımızda zaten iki çarpı sekiz on altı gigabayt RAM'imiz var. Ve anakartımız iki tane RAM slotu olduğu için bu sisteme on altıdan fazla RAM takamazsınız dostlar, haberiniz olsun. Buna göre isterseniz hani ben on altı gigabayt RAM kullanacağım diyorsanız, daha doğrusu on altı artı on altı otuz iki yapacağım diyorsanız yapmanız gerekiyor. Ama ben şu anlık burada pek fazla mantıklı bulmuyorum. O yüzden yapmayacağım. on altı gigabayt bence bu setup için yeterli. Zaten hani RAM yükselttiğiniz zaman vesaire dediğimizde sistem yirmi dört yirmi beş bin liraya kadar çıktığı için fiyat performansı da kaçmış oluyor. Burada en azından kullanılan ekran kartının markası sağlam bir marka, Gigabyte. En azından P N E vesaire gibi biraz daha düşük segment değil. Tabi markada kötülemiyorum çok fazla. Bu gayet bizim için yeterli. Kasamız zaten altı yüz watt artı seksen plus. Bu sistemde dostlar güzel bir hava soğutucu gerek, yani kule tipi. Burada Thermaltake'i tercih edebilirsiniz. N Z X'yi tercih edebilirsiniz. Tercih size bağlı. Veya harici sitelerden dip kullan vesaire hani daha farklı bir şey alabilirsiniz. Kule tipi soğutucu. Çok fazla sıvı soğutmaya geçiş yapmanıza gerek yok bu sistem için. Ayrıca aklınıza kazınan soru varsa Discord üzerinden de sorabilirsiniz. Discord'da videonun açıklama kısmında. Yapmanız gereken önemli yükseltmelerden biri de dostlar M ikiyi bir terabayta çıkartmak. Çünkü anakartımızda bir tane M iki slotu var. Bu sistem hakkında zaten daha fazla bir şey konuşamıyoruz. Diyerekten direkt olarak gaming gen'e geçiyoruz dostlar. Şöyle dört bin yetmiş sistemden başlayalım. Zaten bunu bayağıdır bir aydır falan hala anlatıyoruz anlatıyoruz. Bitiremedik aynı sistemi. Zaten şu an almaya kalktığımızda dostlar işlemci altı bin lira. Ekran kartı en kötüsü şu an yirmi üç bin lira. Zaten işlemci ile ekran kartının toplamı yirmi dokuz bin lira ediyor normalde. Anakartı üç bin lira değer biçseniz bile otuz iki bin liraya geliyorsunuz. M ikiye bin lira deseniz otuz üç bin lira. Kasa zaten altı yüz elli watt artı seksen, bu da dört bin lira, otuz yedi bin liraya gelmiş oluyor. RAM'e de iki bin lira derseniz Hani otuz dokuz bin liraya falan gelmiş oluyor. Yani kafadan bir dört beş bin lira bu sistemi karınız var. Şu an toplamaya kalktığınızda dört bin yetmişli bir setup'ı kırk bin liradan aşağı toplayamıyorsunuz dostlar. Biz de o aradaki beş bin lira farkla bu setup'ı güzelleştirerekten, fullleyerekten en azından uzun vadede kullanılabilir hale getiriyoruz. Hemen zaten başlayalım özelleştirmelerine. Bu sistem bu arada iki K'da kullanılacak bir sistem. Diğer sistem de iki K'da kullanmalık arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eğer bin seksen p'de almayı düşünüyorsanız dört bin altmış Ti'leri tercih etmenizi öneririm. Diyerekten şöyle başlayalım. İşlemcimiz için dostlar kule tipi şart olacak. Daha doğrusu sıvı soğutma şart olacak. Baktığımız zaman da burada zaten Thermalright'ın sağlam sıvı soğutmaları var. İster buradan alın, ister başka sitelerden veya gaming üzerinden falan alabilirsiniz. Yine tercih size bağlı. Deepcool'un L beş yüzünü kullanabilirsiniz. Buradaki Thermalright Frozen Mega üçü kullanabilirsiniz. Şöyle sağlam zaten. Thermalright da zaten sağlam marka. Anakart olarak herhangi bir yükseltme yapmıyorum. Çünkü direkt RAM'i iki çarpı on altı otuz iki gigabayta çıkartacağım. Ve zaten sistem kırk bin liraya kadar gelmiş oldu. En azından sıvı soğutmamız artı sağlam bir RAM'imiz var. Baktığım zaman otuz iki gigabayt RAM'i zaten çoğu hazır sistemde vermiyorlar. Ve mecbur olaraktan dostlar buradan M ikiyi bir terabayta çekmemiz gerekiyor. Yani burada eğer bu M iki alıp hani ileride ben değiştireyim diyorsanız bu M ikide kalmanız mantıklı bence. Çünkü fiyat farkına çok değeceğini düşünmüyorum. Bu şekilde tercih edebilirsiniz. Eğer ki hani sisteme ileride ben işlemci yükselteceğim vesaire diyorsanız da buradan altı yüz elli watt'tan yedi yüz elli watt'a geçiş yapabilirsiniz. Çünkü altı yüz elli watt'ta bronz sertifikamız var. yedi yüz elli watt'ta gold sertifikamız var ve aradaki fark beş yüz lira yani. Ben olsam hatta direkt geçerdim buna da. Geçtiğimiz zaman da kırk bin iki yüz liraya gelmiş oldu dostlar bu sistem. Dediğim gibi dört bin yetmiş toplamaya kalktığınızda hani içi boş, sıvı soğutmasız, otuz iki gigabayt RAM'siz dört bin yetmiş sistemleri kırk liraya yakın bir fiyat çıkarken bu şekilde bu da kırk bin liraya gayet alınabilir bir sistem oluyor. Hemen bir sonraki sistemimize geçelim dostlar. Bu da birkaç arkadaş bize diyordu A M D tarafında da sistem olursa iyi olur diyordu. Buradaki de zaten yedi bin sekiz yüz X'te dört bin yetmişte kafa kafaya, bazı yerde daha güçlü, bazı yerde daha güçsüz bir işlemci. Bu sistemde yine iki K sistemi dostlar. bin seksen p'de darboğaz yemeniz yüksek. Bunu söyleyeyim. Ayrıca kasanın şu ön fanları R G B'siymiş, haberiniz olsun, öyle yazmışlar buraya. Fan mevcut, fanların R G B'si aydınlatması çalışmamaktadır yazmışlar. Bilmiyorum, burada bir değişiklik var. İşte bu sistemde dostlar direkt olarak ben en aşağı inip sistemin power supply'ını bir yükseltmek istiyorum. Baktığımız zaman altı yüz elli watt bu sistem için bana kalırsa yetersiz. Zaten yedi yüz elli watt artı seksen plus'a geçtiğimiz zaman aradaki üç yüz liralık bir fiyat bizim için bedava. Şimdi baktığımız zaman M iki S S D tarafında bize özelleştirme sunmamışlar. Ama zaten en azından bir terabaytlık bir M iki S S D'miz var. Daha doğrusu pardon, ben körmüşüm. Hmm, burada neye geçiş yapabiliriz?
Bakın Samsung'larda dostlar V RAM desteği çok fazla olduğu için ben şahsen burada en azından Samsung'un dokuz yüz seksen Pro'suna geçerdim. Ve bin lira farkla zaten şu M iki S S D'yi almak bizi bayağı öne taşıyor. Çünkü V RAM desteği cidden bayağı öne getiriyor bizi dostlar. Şimdi yukarı çıktığımız zaman sistemde on altı gigabayt RAM var. Eğer bütçeniz kısıtlıysa bu sistemi on altı gigabayt RAM'le tercih edebilirsiniz. Lakin sistemin tam performansını almak adına otuz iki gigabayt RAM şart dostlar bu sistemlerde. Ekran kartımız Asus'un Radeon TUF Gaming serisinden R X altı bin sekiz yüz X T zaten. TUF Gaming'lerde dostlar üç fan olması bayağı iyi ve soğutma bloğu olarak da zaten TUF Gaming şu anda ekran kartları arasında kişisel tercihimde en üst zirvede yani. Bu şekilde. Tabi bu sistemde yine anakart değişikliği yapamıyoruz ne yazık ki. Ekran kartımız on altı gigabayt, hem iki K'da hem dört K'da her oyunu çatır çatır oynatır. İşlemciye hemen bir sıvı soğutma seçelim. Zaten başka bir tercihimiz yokmuş burada. Thermalright tercih ettiğimiz zaman da bu sistemde kırk dört bin liraya kadar gelmiş oldu. Yani çok Nvidia takıntılığı yapmadan da bu sistemi tercih edebilirsiniz dostlar. Bu da gayet sağlam bir sistem. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olup destekleyebilirsiniz. Bay bay dostlar.